Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star 2024 iletişim oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte iletişim oyununu hangi takımın kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fragmanda ilk olarak Merve'nin röportajını izliyoruz. Seda son dokunulmazlıkta gerçekten canla başla mücadele etti ve kendisini potadan kurtardı. Ogeday'ın dediği gibi oyun stresini iyi yönetti ama söylemleriyle stresini belli etti. İlla ki belli bir ölçüde düelloya girmekten korkuyordu. Ama kırmızı takımda da mesela Nagihan, Yunus Emre'nin de dediği gibi en az Seda kadar korkuyor ve ismi çıksaydı muhtemelen ortalığı yangın yerine çevirecekti. İletişim oyununa geldiğimizde iletişim oyununda da ödüller artık büyümeye başlamış olmalı. Kazanan takım telefonla konuşma ödülü alabilir diye düşünüyorum. Bu yüzden iki takım da neyi var neyi yok ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Parkur iletişim oyunlarına göre biraz daha uzun bir parkur gibi görünüyor. Oyun sonu atışlarla ilgili bir detay göremiyoruz. Kırmızı takım haftaya iyi başlamıştı. Ancak son iki dokunulmazlığı da çok kritik bir şekilde kaybettiler. Mavi takım da son iki dokunulmazlığı bayrak yarışında da olsa kazanmayı başardılar. Bu oyunda kırmızı takımın daha motive olacağını ve bu oyunu kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Seda düellodan korktu mu yoksa kırmızı takım mı abartıyor? Düello öncesi bu iletişim oyununu sizce kim kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.